Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşımın hediyesini açıyoruz. Hadi açalım. Evet, şimdi şuradan açıyoruz. Bakalım ne çıkacak. Şöyle çok tatlı not kağıtları çıktı. Bakalım şimdi beraber açalım. Şöyle kenara koyalım. Şöyle arka planı. Ve şöyle iki tane şey çıkıyor. Şimdi ikisinden birini açalım. Şunu açmaya başlayalım. Şu şekilde çok tatlı ya. Çok sevimli. Şimdi bunu şuradan açacağım sanırım şöyle. Şu şekilde. Aa, arkadaşlar çok sevimli not kağıtları çıktı şöyle. Çok tatlı değil mi? Şöyle. Yapışkanlı değil. Bu şekilde. Evet, şimdi ikinci kağıtları açalım. Bunu. Bu da pembe renkli. Evet, bunu açalım. Arkadaşlar çok sevimliler ya. Çok beğendim gerçekten. Şöyle bir de kutuları kameradan görünüyor mu bilmiyorum ama şöyle ışıltılı yani. Oo, bu da çok şekermiş. Bu renkli. Bu da öyleydi. Bunda şey vardı şöyle. Ay, kutularını da çok beğendim ya. Bakar mısınız şunun şirinliğine? Böyle not kağıdı. Yani çok bir şey yazılmaz. Sadece süs olarak bence mükemmel yani. Zaten ben yazılsa da bunlara yazmaya kıyamam. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.